İnsana eziyet eden bir tane mahlukat görmedim ya. Lütfen eve gidelim diyorum. Yeter artık, yeter ya.
Erman, lütfen yabancıların yanında laflarına çok dikkat et. Mahlukat dediğin senin bir kere hanımın. Ayrıca da nasıl havuzda o adamlarla dalaştın, iyice gerildin, sinirlerin sıkıştı. Bak beyefendi de aynı şeyi söylüyor. Çok diyor, iyice diyor gerilmiş diyor. Tamam evimize gideceğiz ama bize verilmiş bir menü var. Orada da bütün olduğu gibi yaptıracaklarımız hamam, sauna, her şey, masaj, her şey yazıyor. Onları bitirmeden gitmeyelim Erman. Niye madem böyle bir hakkımız var? Şu an rahatlıyorsun. Ay niye ben konuşunca suçlu oluyorum Erman?
Tövbe yarabbim ya.
Siz normal bütün her yerini, her yerini iyice yapın.
Tamam.
Siz bakmayın ona, bakmayın.
Aşağılara inme dedim. İnme dedim, lütfen dedim. Allah rızası için dedim. Gıdık alıyorum dedim. Sinirsel problemlerim varmış dedin. Ben de dinledim. Lütfen. Hadi yapın gidelim. Allah rızası için çıkıp gidelim. Bak abi.
Tamam peki tamam, tamam. Siz e, dokanmayın, ben beyime dokanayım.
Tamam.
E, siz bana ne sürülecek verin, böyle kuru kuru olmaz zaten. Haklı, beyim de haklı. Zeytinyağı vardır, bunun nanesi vardır, kolonyası vardır.
Tabii tabii burada var, buyurun.
Nedir bu?
Bu zeytinyağı. Saf zeytinyağı.
Zeytinyağı. Saf. Ayvalık mı nedir?
Ayvalık, evet.
Ayvalık Erman. Sürüyorum tamam. Tamam ben, ben hallederim.
Güzel.
İsterseniz taş masajı yapalım. Taş masajı yapalım, daha iyi olur. Rahatlatır.
Taş masajı diyor Erman.
Sinirlerini yatıştırır.
Tamam taş masajı yapalım. Getirin.
Olmazsa yapalım, tamam, şey yapalım, taştan yapalım.
Erman lütfen lütfen sinirlenme. Artık yeter ha senin şu sinirin.
Ben bir göreyim yalnız.
Biraz sıcaktır.
Evet.
Tamam.
Burada. Ah! Ah! Anam yandım ya. Orada niye mi koyuyorsun? Sen ne yapıyorsun? Arkadaşım bak ben sinirsel yapıya sahip bir adamım. Şunu görüyor musun? Bak şunu. Allah belanı versin, böbreğini çıkartırım kim olursan ol ha.
Erman o.
Hadi.
Erman zeytinyağısının üstüne geldiği için şimdi kızarma oldu tabii. Benden yani, beyefendiden değil.
Üfleyerek, üfleyerek koy dedim.
Üfledim.
Üfürün, üfürün.
Üfleyerek koy.
Buna da bayağı sıcak ha.
Sıcak.
Bu koku benim beyimden mi geliyor? Yanık kokusu.
Taşlardan geliyor.
Siz onlar yere tencerenin içine koyun isterseniz bir koku çünkü bayağı kızarmış yağ kokuyor şu an.
Elinizi yormasın.
Koku, yanık kokusu bu ya.
Erman yok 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 tamam hadi hadi.
Ya yanık kokusu benim, ne yaptın? Belimi mi yaktınız ya?
Yok buz var mı? Buz.
Buz var evet.
Bu Erman.
Sen benim belimi mi yaktın ya? Bana sen benim kim olduğumu biliyor musun oğlum? Benim adım Erman Kuzu, sen benim belimi mi yaktın ya? Devlet memuruna dokunmaktan hepinizi yakarım. Çık artık ya. Çık Allah rızası için ya. Hadi gidelim.
Tamam biz gidiyoruz.
Hoşçakalın.
Şöyle buyurun.
Buyurun.
İsterseniz eşinize de masaj yapalım.
Ha.
Senin bak ağzını burnunu... Bak Allah belanı versin senin kafanı kırarım. Çık kız, çık. Şu balıkları kafaya vurur öldürtürüm seni ha. Şimdi de masaj yaparmış da dedim. Çık kız dedim sana. Çık kız buradan.
Erman çıkıyorum, ben ne yapıyorum?
Çık kız.
Ne? Ya çekil. Erman. Ne yapıyorsunuz? Bunlar Seval'ın akrabaları. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oradan öyle tutup?
Doğru söylüyorum, bunlar da çekik gözler. Allah sizin belanızı vermesin. El arabasına çevirdiler beni arkadaş ya. Ayaklarıyla basmasınlar, ayaklarıyla.
Şurayı ovcala. Burayı ovcalayın. Şey, şöyle şöyle yap. Erman. Bak kaldırmasınlar çarşafı, havluyu. E, Vallahi bozuşuruz ha.
Yok demeyecek zaten elleri. Ya, yalı sıkıntı kalıyor bak.
Ki, ne konuşuyorsunuz siz? Kendi aranızda. Anlamıyorum ben. Tamam. Tamam. Bak. Ha ben beyimi sanki sokakta buldum. Ne yap? Tamam bırak. Bırak. Ellemeyin ya. Erman. Vallahi bak. Görüyor musunuz siz bu yumruğu? Erman bana vallahi sinir geldi ha kalk.
Kız hanımım konuşuyor. Hanımımı dinlerken gözlerini açmak. Gözlerini açmak.
Açamıyorlar, iyice böyle olmuş ya şeyleri.
O kız Kalk gidelim, kalk kalk.
Uyuzlar. Kalk gidiyoruz.
Zaten su geçiyor şu borulardan ikide bir kuş sesi muş sesi beni bitirdiler ya. Bu ne ya?
Gidiyoruz.
Su sesi kuş sesi.
Kalk gidiyoruz.
Çişim geldi arkadaş. Hadi kalk. Kalk.
Bir daha da bak sana söylüyorum burada. Hiç şey olsun öbürü olsun kimse sana dokunamaz.
Gençler nasıl eğleniyor muyuz? Parti on numara. Biz her yıl beş defa veririz bunu. Müzikler nasıl? Kanka maç nasıl gidiyor? Yeniliyorsun ya. Bırak sen bu işi bırak. Vallahi bırak yani. Of müziğe bak ya. On numara bacım ya. On numara. Hop. Hadi bakalım durmak yok. Sabaha kadar dans. Hop. Kalçaları göreyim. Aman ya Rabbi. Kıvır. Oh.
Lan! Müziği kapat!
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Ne işiniz var benim evimde? Ayaklarınıza niye girdiniz? Kalkın ayağa. Kalkın, kalkın.
Çocuklar haydi bakalım evlerinize, e, ailelerinize çok e, selamlar söyleyin. Hadi bakalım.
O kupe ne lan? O kupe ne lan? Erkek misin lan sen? Çık lan. Çık lan. Şimdi sonra görüşeceğim. Yürü! Burada durmayın demedim mi lan? Çık! Okuz! Köpek!
Erman abi, siz nereden çıktınız siz? Spa'da değil miydiniz abi?
Ya konuşma benimle Gökhan. Konuşma benimle. Ne sıpası? Eşek sıpası.
Şey, yanlış anlamayın aslında biz ga- gayet iyi anlaşıyoruz böyle. E, Evimiz gördüğünüz gibi çok güzel. E, işte biliyorsunuz gayet sağlam, depreme dayanıklı.
İyi günler.
Hiçbir sorun yok.
Teşekkürler.
Ya
Biz sizi sonra ararız tekrar. İyi günler.
öyle mi? Biz o zaman cevap bekliyoruz sizden.
Tabii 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 tabii. Mutlaka ararız.
Ay nereden çıktı bunlar şimdi? Ben onu anlamadım ki.
Nereden bileyim ben nereden çıktı?
Tövbe yarabbim ya.
Nefes alamadım ya. Bir dakika. Kurban olayım. Ben kavga ederken bundan sonra araya girmek yok. Arda ile Melodi. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Baba, okul arkadaşlarımız bunlar biz.
Siz yokken parti verelim dedik.
Arda, Melodi, ne yapıyorsunuz çocuklarım? Bu ne hal?
Onu ben sordum annesi. Parti derken yani ne, kurultay mı yapıyorsunuz burada? Nedir yani bu? Parti ne demek yani? Oğlum bak ben size bir şey yaptığım zaman anan konuşuyor. Mahalleli konuşuyor, bakkal konuşuyor. Sen bunları nereden aldın? Nereden aldın?
Bakkaldan aldım, para vermedim.
Aferin. Kimin hesabına yazdırdın?
Se- senin hesabına yazdım.
Peki ay sonu olduğu zaman ben nasıl veriyorum bu parayı biliyor musun? Bak ayaklarım varis olmuş. Sen hala çoluğunu çocuğunu arkadaşlarını eğlendirmek için mısır patlatıyorsun. Monopoliton ne, ne bu? Bu ne? Bu ne?
Erman biraz e, e, içelim mi sıvı, alalım mı biraz?
Bunlar gerçek mi? İçinde bir şey yok değil mi? Seni öldürürüm. Bak eğer böyle bir şey güleyim.
Çocuklar, çocuklar odalarına gitsinler Erman.
Çıksınlar.
Çıkın çocuklarım.
Çıkın. Çıkın. Dayım nerede?
Buradan.
Dayım nerede?
Bodrum'da.
Buradan dolanın. Arkadan. Erman.
Koy şundan biraz ya.
Koyayım.
Oy işim hararet yaptı zaten.
Hep sen şımartıyorsun bunları. Bak senin yüzünden korkutuyorum, vurmuyorum yani. Bak seni dinliyorum ona göre.
Teşekkür ederim Erman. Ben de sana çok saygı duyuyorum beyim olarak. Şimdi ben inip o dayıları olacak Yarcan'a gününü göstereceğim senin de izninle.
Ben de geliyorum. Bir dakika dur şunu takayım.
Tak onu Ermancığım tak.
Dur şunu takayım.
Ben de şundan bir yudum alayım.
Zaten evin içi cunuplukla geziyor Yarcan Efendi. Yarcan Efendi sen bilirsin. Yürü.
Er, Erman sakin ol.
Yürü tamam sakin.
Al.
Yürü.
Al.
Yürü. Yürü. Yürü.
Sakinsin.
Hanımım ne varsa sende var yürü.
Erman.
Tamam hanımım tamam.
Sakinsin.
Kendimdeyim. Bak bak o spa merkezinde de beni tuttun. Bak bugün bende bir şey var. Ben anlamadım. Sabahtan beri Gökhan'la ondan bundan kavga ediyorum. Şimdi bak bu işleri halledin hemen gideceğim bir bir nazar duası okuyacağım kendime. Hadi. Gir. Gir. Gir, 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 gir. Ne çıkanlar giyindi. Bak ya, bak ya, bak ya. Allah belalarını vermesin bunların ya. Görüyorsun değil mi ya? Bu kovboyların durumuna bak. Allah'ını seversin. Şimdi ben bunları odunla dövmeyeyim de kim diyorsun abiyim ya?
Erman bir dakika.
Ya ne demek bir dakika ya? İlk depremde bizim evimiz yıkılacak bu cunupların yüzünden. Yeter ya, yeter ya.
Erman bir dakika. Oradan bana da ver bakayım bir odun.
Ha şöyle kendine gel. Al ufağından. Kalkın lan cunupların efendileri. Kalkın lan. Bismillah kalk sıçra. Bismillah kalk sıçra. Bismillah kalk sıçra.
Erman.
Ne oluyor lan?
Odunla vururuz dur.
Heh.
Kalk.
Enişte, abla. Ne oldu lan bize? Ya ne oluyor enişte ya?
Ne oluyor ne? Ne istedin? Bunlar ne istiyorlar lan? Ne istiyorsunuz siz? Hayatta ne oluyorum demeyeceksin. Ne oluyor, ne oluyor da ne oluyor diyecek. Lafı da söyletmedi bana seni de okuz.
Ha bir dakika, bir dakika enişte. Bir dakika vurma. Lan soydular bizi. Bizi soydular enişte.
Yemezler koçum, bu odundan kurtuluş yok odundan, duydun mu?
Bir dakika Erman.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne demin söz verdin demin? Ne demin söz verdin demin? Odunla döveceğim demedin mi? Vur o zaman, vur. Kanını akıt.
Erman bir dakika dur. Yarcan. Eniştenin elinde de odun var, benim elimde de odun var. Enişte yapma deyip duruyorsun. Benim elimde de odun var. Bana da yapma diyeceksin. Ne soygunu bu? Ne soygunu? Kimler soyuyor sizi? Kimler ne yapmış?
Ya abla işte internetten kızlarla tanıştık. Ondan sonra kızlar eve geldi. Yani biz bu hale geldik yani. Başka da bir şey bilmiyoruz.
Sen iki kız buraya eve aldınız, buraya attınız. Hem de benim namusumla aile oturuyor burada. Ya kusura kalma ben dalıyorum buraya. Sen de geliyorsun gel.
Bir dakika Erman.
Ne? Ne bir dakika? Hızımı kesme.
Erman.
Hızımı kesme ne?
Önce ben dalıyorum.
Ha kurban oldum.
Kaç.
Sağdan al gücü, sağdan al gücü.
Lan kaç. Lan kaç.
Sağdan al yavaş yavaş.
Bak.
Kaç.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Abi dikkat et.
Erman!
Dikkat et. Odunu al, Allah belanı vermesin. Odunu al da gel, koş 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 koş. Odunu al.
Erman! Beni bekle, önce ben! Erman önce ben!
Beğendiğinize çok sevindik. Yarın kapora yatırırsınız, kontratı yaparız.
Tamam.
Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere o zaman.
Şimdiden hayırlı olsun.
<laughs>
Seval abla, Gökhan abi yardım edin. Delirdi bunlar. Delirdi.
Çıkın lan! Çıkın lan! Nereye gittiler lan onlar? Nereye gittiler onlar?
Seval! Seval! Nereye gittiler? Nereye gittiler?
Biz görmedik, biz hiç hiçbir şey görmedik.
Ne bakıyorsunuz?
Kimseyi de görmedik.
Ne bakıyorsunuz?
Ayıptır. İnsan bir komşuculuk yapar, bir hareket yapar, bir şeydir.
Niçin o çocuklar buradan gidiyorlar da niçin engel olmuyorsunuz? Niçin ancak öyle bön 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 bakmayı bilirsiniz? Neye yapmaya? O çocukları ya beyim katil olaydı ya o çocuklar bir şey yapaydı. Anca bu kadar komşusunuz işte. Anca bu... Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz?
Kime gülüyorsun lan?
Yanlarına da almışlar.
Kime gülüyorsun lan? Kime gülüyorsun? Tamam görüşürüz. Tamam, seninle sonra konuşacağım.
E, yanlış anlamayın, bir tiyatro grubu o doğaçlama şu anda çalışıyorlar. Bir performans sergiliyorlar, yanlış anlamayın. Aslında bizim...
Biraz daha düşünelim isterseniz. Sağ olun.
Lütfen düşünmenize gerek yok. Anla, anlaşmıştık ama yani tam hani kapora...
Abiye kuzu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Erman kuzu. Miau, miau.
Kız bu sen misin?
Erman başka kim olacak? Benim tabisi. Nasıl buldun fantezi üniformamı?
Çok güzel, çok güzel. Maşallah, bravo. Yani şaşkınlık içerisindeyim. Kamçı gerçek mi?
Gerçek.
Dur dur, bismillah de ya. Beni fantezi mi olur döverek? Saçmalama. Çok güzel. Abiye kız sen ne yaptın kendine böyle? Yediğin içtiğin bir şey mi dokandı ya? Gözlerime inanamıyorum vallahi.
Erman, bu geceye özel. Bu gece için kendimi denişik bir fornata soktum. Senin için.
Bak sen. İnan bana şu anda tüylerim tiken tiken oldu biliyor musun? Yani varış çorabı gibi gösteremiyorum kendimi. Kimsin peki sen?
Tahmin et Erman.
Tahmin ediyorum kırmızı başlıklı kız.
Erman saçmalama, benim kafamda kırmızı şapka mı var?
Nasıl girerken miyav miyav dedim. Oradan tahmin et.
Ee, miyav miyav dediğin ki Tom ve Jerry.
Erman.
Jaguar.
Erman ne var ya? Miyav miyav diyorum.
Miyav miyav diyor. Ya tamam işte e, kedi hangisiydi? Jerry miydi, Tom muydu? Fare vardı bir de kedi vardı. Onlardan bir tanesinden bahsediyorum.
Ay Erman tamam ya tamam. Tamam evet evet ben kediyim. Ama öyle normal kedilerden değil. Orman üstü güçlerim var benim.
Orman üstü güçlerin var, orman... Ya Allah'ını severse kimse kim tahmin ediliyor. On dakikadır tahmin. Kimse kimse söyle da.
Kate Woman.
Ben vurmuyorum, sen vuruyorsun. Söyle.
Erman Türkçesi kedi hanım ya. Kedi hanım. Üf.
Kedi hanım, canım, canım, canım. Ay ne kadar güzel vallahi. <laughs>
Erman hadi şu fantazi girizgahını biraz kısa keselim ya. Benim vallahi şu şeylerden filan karın deşen dökeceğim ya sıcaktan. Beynime kan gitmiyor.
Ben ne yapayım, her gece dert çeken bendim. Biraz da seni çek derdi.
Türk malı ho, Türk malı hey.
Sen tahmin et bakalım kimim ben? <laughs> Baştan söylüyorum, Kenan Doğulu değil ona göre. Ha, resmime bakarsan sana bir ipucu vermiş olabilir.
Kuş adam mısın Erman?
Kuş adam, kuş adam, kuş adamdan kahraman olur mu? Olmaz, dink, bazdım.
Aa, türünü söylesem belki olabilir.
Ne tür bir kuş olabilir mesela?
Aa, ne tür bir kuş olabilir? Çitlenbik.
Çitlenmik, çitlenmik, çitlenmik kuş ismi mi?
Çitlenbik mi dedim ben?
Evet.
Erman kırlangıç diyecektim, çitlenbik çıktı ağzımdan. Ben o ikisini hep karıştırıyorum.
<laughs> Her zaman yaptığın <laughs> o kuzlikler. <laughs> Neyse, devam ediyoruz soru cevap şeklimize. Ee, demek ki kırlangıç değil. Bu böyle nasıl diyeyim sana, geceleri kor kor gezer. Gittiği her yerlerde asalak gibi davranır. Böyle hatta yani ne yaptığını da bilmez. Artı memeleri vardır.
Memeleri varsa Erman bu Yunus balığı.
Yunus balık mı?
Evet.
Balık değil mi?
Evet.
Memeleri var mı?
Evet.
Ben kuştan bahsediyorum.
Evet. Erman. Sen ne dedin, bunlar asılır mı dedin?
Hayatım asılır diye bir şey söylemedim ben. Ben yani bunlar evet karşı cinslerine karşı asılırlar. Merhaba boş muyuz falan diye. Ama ters durdukları için beyne kan gitmiyor.
Buldum. Kara sinek.
Abi sen gece gece bu enerjiyi bu kocayla konuşmayı nereden buluyorsun ya? Biraz düzgün konuş kocan lan. Sinek minek diye. Bir sık öyle bir kelime ettin mi? Bir hakkın daha kaldı. Bak gözlerim görmez. Tabana ters asılırım. Kendime göre bir eş bulurum. Öyle takılırım.
Dut pekmezi.
Abiye dikkatli bak şu resme. Böyle kan emiyorlar falan. Kan emdikten sonra böyle garip tövbe yarabbi hayvana dönüşüyor. Vampir oluyorlar, vampir. Hırkız gibi geceleri geziyorlar. Sonra buralarını emiyorlar insanların yoldayken. Bırak ula bırak ula diyor insanlar. Onlara. Böyle canti saçlarıyla bir yantın sürüp canti takılıyorlar. Arabaları falan lüks. Kim bakalım bu?
Erman, Kenan Doğulu olmadığına emin misin?
Allah belanı vermesin senin, yeter ya. Batman'im ben, Batman. Yarasa adam, yarasa adam. Yazılışı da Batman.
Erman, ben bu üniformayı alırken oradaki adam bana demişti, bu yarası adamın hanım arkadaşı diye.
Öyle mi? Nereden aldın sen bunu?
Ay tabii siz sosyete pazarından nereden olacak Erman?
Sen durup dururken niye gitti bu elbiseyi aldın benim için?
Erman içimden geldi.
İçinden geldi. Bak hele. Demek bazen içinden güzel şeyler geliyor yani. Kedi kadın, gel bakalım şöyle. <laughs> Ya inanır mısın hayatımda bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum ha. Kız, sen yoksa benden bir şey isteyeceksin de altyapı olarak bunun yalakalığını mı yapıyorsun bana bu elbiseyle ha?
Hayır Erman, bugün yani saat on ikiden sonra özel bir gün olduğu için sana sürpriz yapayım dedim.
Neymiş o özel bir gün? Gün olarak nedir yani? otuz ikinci gün mü ne?
Erman, babalar günü.
Ha doğru diyorsun kız. on ikiden sonra babalar günü doğru. Ay kurban oldum be. Demek sen bana böyle güzellik yaptın ha.
Evet Erman.
Canım benim. Yalnız her tarafın deri kokuyor pis pis ya. Bu ne?
Erman lütfen.
Tamam tamam sakin. Lambaya püfte. Bak. Şimdi köpekten kedinin ilişkileriyle
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.